Arkadaşlar, şimdi size dans ediyorum. Sizin için. Arkadaşlar dans ettim. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Neden mi? Arkadaşlar bugün moda haftasından şey yapacağım. Nasıl desem, kombinler yapacağım. Siz de kaç kombin yapacağım söyleyeyim size. Tam tamına 5 tane yapacağım. Siz kaçıncı beğendiyseniz lütfen diğer videomda yorumları yazın. Şimdi arkadaşlar birinci kombin için videoyu durduruyorum. Arkadaşlar birinci kombimim. Ayağa kalkıyorum ve size gösteriyorum. Döneyim. Bakın. Gördünüz mü? Güzel olmuş mu? Bu benim birinci kombimim. Şimdi ikinci kombim için hemen arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ve ikinci kombimimiz. Beğendiyseniz yorumlara diğer videoda iki yazın. Şimdi dönelim. Ay. <laughs> Bakın. Yürüyorum. Geri geliyorum. Yakışmış mı? Şimdi üçüncü kombim için yine videoyu durduruyorum. Bu da benim üçüncü kombimim. Ayağa kalkıp yürüyeceğim. Bakın. Önümü de göstereyim hemen. Bakın. Öne öne yürüyeyim de. Çok güzel oldu mu? Eğer beğendiyseniz 3 yazın. Şimdi de dördüncü kombin. Arkadaşlar 4 numarayı beğendiyseniz 4 yazın yorumlara. Bakın böyle bir şey. İyi arkadaşlar, kakao rengi yaptım güzel olsun diye. Bakın. Şimdi 5. şeyimizdeyiz. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu da benim 5. kombimim. Beğendiyseniz yorumlara 5 yazın. Bu da benim kardeşim bu arada. Şimdi videoyu kapatacağım. O yüzden gidelim dans yerine. Şimdi o yüzden dans başlasın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Değil mi kardeşim? Sizi çok seviyoruz. Ay, hadi beraber dans edelim mi yine? Şimdi dans edelim. İlkin kardeşim. Arkadaşlar şimdi dans edeceğiz. Dın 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 dın. Arkadaşlar az önce sesimi duymamışsınızdır. Hoşçakalın. Arkadaşlar hangi kombimini beğendiniz? Ben en çok 5'i beğendim yani. Bu kombimi siz hangisini beğendiniz? Yorumları yazın. Sizi seviyorum. Bay bay.